Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Samsung Galaxy A02 modelini yakından inceliyoruz. Evet arkadaşlar, hem uygun fiyatlı hem büyük ekranlı hem de bizleri kullanırken memnun edecek olan giriş seviyesi bir cep telefonu var bugün elimde. Samsung Galaxy A02 görünümüyle ve elde tutuş hissiyatıyla gayet hoşuma giden bir cihaz oldu. Ortalama şu an 1665 TL fiyat bandıyla satılan bir cihaz bu. Bu cihazın ilk önce isterseniz bir kutu içeriğine bakalım. Ardından da geri kalan bilgileri paylaşmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, az önce cihazın kutu içeriğini sizler de görmüş oldunuz. Yani 1600 lira civarında olan bir cep telefonundan hem kulaklık çıkıyor olması hem şarj aleti set olarak çıkıyor olması gayet güzel. Artık biliyorsunuz ki günümüzde 15-20 bin lira para ödediğimiz cihazlardan sadece bir adet kablo çıkıyor. Kulaklık ya da şarj adaptörünü göremiyoruz. Hani giriş seviyesindeki bir cep telefonlarında Samsung markasının hala kutu içeriğini zengin tutması beni memnun etti. Şimdi ben bu cihazın ilk önce tasarımıyla başlamak istiyorum ve şunu söylemek istiyorum. Teknik bilgilere mutlaka değineceğim ama kanalımı takip eden arkadaşlar biliyorlar ki tecrübe bazlı bu cihaz kullanırken sizleri memnun edecek mi? Artıları neler, eksileri neler? Bu videoda sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. Ancak hemen şuraya kısa bir reklam sıkıştıracağım. Reklam da şu: kendim. Yani arkadaşlar şuraya bir görsel bırakıyorum. Görseli incelerseniz eğer videolarımı ortalama %95 kanalıma abone olmayan kullanıcılar izliyor. Sadece yüzde küçük bir kısımdakiler abone oluyorlar. Yani sizden şöyle bir ricam var. Mutlaka eğer videolarımı beğeniyorsanız ve kanalıma denk geldiyseniz destek vermek amaçlı abone olursanız şimdiden çok çok memnun olurum ve sizlere teşekkür ediyorum. A02'yi incelemeye devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi tasarımla başlayacağız dedik. Tasarım kısmına baktığımda kesinlikle şunu söylemek istiyorum ki tatlı duruyor. Ya Samsung'un ben giriş seviyesindeki cep telefonlarındaki tasarım dilini çok seviyorum. Şimdi ekran, hani ön kısma baktığımız zaman zaten detay çekimlerinde görüyorsunuz. Damla çentikle beraber geliyor. Şimdi damla çentik kısmına baktığımız zaman evet eski bir tasarım dilini kullanıyor ama zaten ben burada sadece damla çentik dediğimiz kısmı değerlendirerek değil, genel olarak tüm hatlarıyla değerlendirdiğimde şimdi büyük ekranlı cep telefonu kullanmayı seven çok kullanıcı var ve çok fazla bütçe ayıramıyorlar. Onlar için ideal olmuş bir cep telefonu. Arkada karbonumsu bir yapı var. Böyle elde kayma hissini birazcık ne derler hani düşürüyor. O hissiyatı çok yaşamıyorsunuz ve bununla beraber de hem kasası hem de arka kapağı plastik olarak geliyor ama baktığınız zaman da böyle hemen bir plastik izlenimi vermiyor. Sanki cep telefonunu işte karbon bir kaplamayla kaplamışsınız ya da karbon bir kılıf kullanıyor musunuz hissiyatı veriyor. Bu yönden şık. Bu cihazın arkasında iki adet kamerayı ve tam onun altına konumlandırılmış bir adet de flaşı görüyorsunuz. Bununla beraber cihazın yan kısımlarından sağ kısma baktığımız zaman 3 adet tuş bulunuyor. Hem cihazı açıp kapatmak işlevini gören tuş hem de ses açma ve kısma konusunda bizlere yardımcı olan bir tuş bulunuyor. Diğer tarafta ise herhangi bir tuş bulunmuyor. Sadece sim kartları takabileceğimiz ve hafıza kartını takabileceğimiz bir slot bulunuyor. Şimdi hafıza kartından bahsetmişken bunu ben hemen unutmadan teknik bir bilgi olarak sizlerle paylaşayım. Bu cihaz tam 1 TB'a kadar hafıza desteğini sizlere sunuyor. Bu güzel olmuş. Bu seviye bir cep telefonunda böyle bir hafıza kartı limiti gerekli mi? Yani birçok kullanıcının bu kadar yüksek bir hafıza kartını bu cep telefonu takacağını düşünmüyorum. Ama yine de böyle bir destek sağlanmış. Şimdi bununla beraber 3.5 mm'lik jack girişi bu cihazda bulunuyor. Bu da güzel ama yani çok kötü olan bir şey var. <laughs> Bunu söylemeden edemeyeceğim. Kötü mü? Kötü. Benim için kötü. Hani birçok teknoloji severler için de kötüdür bu. Şimdi bu cihaz micro USB ile şarj oluyor. Şimdi micro USB board'unun burada bulunması demek, hani örnek veriyorum sizin kullandığınız ek bir akıllı saatiniz vardır. İşte Bluetooth kulaklığınız vardır ya da farklı şarj etmeniz gereken ürünler vardır. Şimdi o ürünlerin Type-C ile şarj edildiğini düşünün. Bu cihazın da micro USB ile şarj edildiğini düşünün. Ek olarak fazladan bir şarj aleti kullanmanız gerekebilir. Ya da bununla beraber elinizde fazladan olan Type-C şarj aletleri şu an iptale çıkmış olabilir. Bu cep telefonu satın alabilirsiniz. Çok önemli bir detay mı? Değil belki ama ben artık hani giriş seviyesi de olsa cep telefonlarında hem veri aktarım konusunda hem de her yerde rahatlıkla bulunabilirlik konusunda burada micro USB yerine tip C dediğimiz Type-C board'u görmeyi tercih ederdim. Bu yönden sadece benim için kötü olmuş. Tasarımla ilgili belki de eleştirebileceğim hani kasa malzemesi plastik falan ama sonuçta giriş seviyesi, ama burada Type-C'yi görmek isterdim. Bunu da bir detay olarak sizlere aktarmış olayım. Şimdi ekran kısmına değinmek istiyorum. Ekran kısmına baktığımız zaman da arkadaşlar burada ekran kısmında AMOLED bir ekran kullanılmadığını görüyoruz. Bununla beraber çözünürlük kısmında 720'ye 1600 piksel HD Plus bir ekran burada bizleri karşılıyor ve 270 ppi değerinde, yani yüksek ışıklı ortamlarda, özellikle bu yaz aylarında güneşin yüksek olduğu ortamlarda ekrana baktığınızda belki bir nebze sizi bu konuda üzebilir. Bunu bir detay olarak sizlere aktarayım. Bununla beraber şimdi tasarımdan bahsettik, ekrandan bahsediyoruz. Herhangi bir parmak izi sensörü bulunmuyor. Bu detayları da atlamadan sizlere Bahsetmiş olayım. Şimdi ekran kısmı ile alakalı benim söyleyebileceğim, zaten detay çekimlerinde görüyorsunuz. Kullanım açısından baktığınız zaman herhangi bir şekilde hissiyat kaybı yok. Yani şimdi bunun bir önceki modeli olan A01 modeline baktığımız zaman kullanım açısından onda da böyle bir sıkıntı yoktu. A21s modelinde bunu çok yaşadı birçok kullanıcı. Ancak ben testlerime göre A02 modelinde herhangi bir şekilde böyle bir bastığınızda hissiyat kaybı yaşatmıyor sizlere. Bu yönden güzel olmuş. Ekranla ilgili benim söyleyebileceklerim bu kadar. Ancak merak ettiğiniz ya da bu cihazı kullanan arkadaşların tecrübe ettiği farklı yönler varsa yorumlar kısmında sizin de düşüncelerinizi mutlaka bekliyorum. Şimdi bu cihazın batarya kısmına gelmek istiyorum. Şimdi batarya kısmı önemli. Şöyle önemli. Bu cihazda AMOLED bir ekran yok. Güç tüketimi bu konuda biraz daha az. Ve bununla beraber baktığınız zaman da 5000 miliamperlik bir batarya var bu cihazda. Film izlemeyi seviyorsanız, video izlemeyi işte aynı şekilde YouTube üzerinden seviyorsanız ve bununla beraber baktığınız zaman da sosyal medyada çok vakit geçiriyorsanız ve oyun oynamayı seviyorsanız batarya yönünden, yani pil kapasitesini size sunduğu 5000 miliamperlik batarya bu konuda sizlere fazla fazla yeterli olacaktır. Kutu içerisinde görmüş olduğunuz o 5 wattlık adaptörle beraber de hızlı şarj desteği zaten bulunmuyor. Bu arkadaşı da şarj edebilirsiniz. 5000 miliamperlik batarya birazcık uzun sürede dolacaktır. Bunu da hani size detay olarak söylemiş olayım. Şimdi gelelim donanıma, en son kameraya değineceğim. Donanım kısmı ile alakalı söyleyebileceğim şu. Şimdi burada 3 GB RAM ve 32 GB dahili hafıza görmek beni memnun etti. Yani A11'de bile biliyorsunuz 2 GB'lık bir RAM vardı. Burada 3 GB RAM olması güzel olmuş. Uygulamaları vesaireleri kullanırken bu yönde sizleri üzmeyecektir. 3 GB'lık RAM, 32 GB dahili hafıza olduğunu söyledik. Bununla beraber MediaTek işlemci kullanıyor. Bu işlemcinin de kodunu hemen şuraya bırakıyorum. Detay bilgileri oradan ulaşabilirsiniz. Ve bununla beraber az önce zaten tasarım kısmına değinmiştik. 1 TB'a kadar da hafıza kartı desteğini sizlere sunuyor. Sosyal medya uygulamaları kullanımda, günlük kullanımda sizleri üzmeyecektir. Oyun performansı konusunda söylemiş olduğum gibi çok fazla oyun deneyimim yok. Yanlış bir bilgiyi sizlere aktarmak istemiyorum. Ancak test eden ve deneyen arkadaşlar varsa onlar da yorumlar kısmında bununla ilgili bana destek verirlerse şimdiden onlara da teşekkür etmiş olayım ve kamera kısmına değinelim. Şimdi arkada iki kamera olduğunu söylemiştik. Bu kameralardan ana sensörümüz 13 megapiksel çözünürlüğünde. 13 megapiksellik çözünürlüğündeki bu ana sensörümüz f1.9 diyafram açıklığına sahip arkadaşlar ve bu ana sensörle beraber sadece 1080p 30 fps videolar çekebiliyoruz. Evet, giriş seviyesi bu yönden kötü ama bu giriş seviyesini kullanan insanlar da video çekiyor ya. Bununla beraber de yani Android üreticilerin kamera konusundaki bu hani kısmalarını bir türlü anlamıyorum. En azından ver şuraya 1080p 60 fps de insanlar daha akıcı güzel videolar çekebilsin. Yani bunu belki sosyal medyasında paylaşacak, belki farklı durum var. Gerçi sosyal medya demişken S21 Ultra bile kullansan paylaştığın videolar, fotoğraflar Instagram'da zaten kötü hale geliyor. Bu da Android ile alakalı bir durum değil ama en azından Android üreticileri bu konuda da birazcık el atsınlar ki kullanıcıları çok fazla deneyimlerine önem vermelerini ben istiyorum açıkçası. Şimdi ikinci kameramıza bakalım biz. Artık bunları boş verelim. İkinci kameramıza baktığımız zaman da 2 megapiksel bir kamera bu. Burada da makro sensör var arkadaşlar ve bu cihaz 2x'likte zoom seçeneğini sizlere sunuyor. Ön kameraya baktığımız zaman da 5 megapiksellik bir ön kamera var. Burada da f2.0 diyafram açıklığı var. Bununla da yine aynı şekilde 1080p 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Bunları da sizlere aktarmış olayım. Evet arkadaşlar, bugün 1665 liraya satılan, yani ortalama ben en düşük bulabildiğim fiyatı sizlere burada aktarıyorum. Siz de isterseniz hepsi burada işte Amazon ya da Samsung Shop gibi birçok online satış platformlarından bu cihaz hakkındaki fiyatları inceleyebilirsiniz. Şimdi ortalama en düşük 1665 TL'ye satılan Samsung'un giriş seviyesi olan büyük ekranlı, güzel tasarımlı, 3 GB RAM ve 32 GB'lık da dahili hafızaya sahip olan Samsung Galaxy A02 fiyatına göre birçok kullanıcıyı memnun edecektir. Eleştirdiğim en büyük sıkıntı micro USB kullanıyor olması. Keşke bunu kullanmasaydı. Bunun yerine Type-C'yi seçseydi daha mantıklı olurdu. Ve bununla beraber de video kaydı konusunda biraz daha düşük olması ve ekranın artık ki Samsung ekranlarıyla meşhur bir marka. Yani her modelinde ekran kalitesi üst seviyede oluyor. Bu cihazda da AMOLED bir ekran görmeyi isterdim. Benim için eksileri bu yönde. Ancak dediğim gibi segmentine göre, fiyatına göre sizleri üzmeyecektir. Özellikle anneler günü yaklaşırken annelerinize böyle bir hediye almayı düşünüyorsanız ya da işte belli yaş grubundaki arkadaşlar ya ailem bana cep telefonu alacak, işte 2000 liraya kadar bütçeleri var, ne alsın diye sorduğunuz modellere bu modeli de cevap olarak sizlere tavsiye edebilirim. Üzmeyecektir ama hani beklentinizi de çok yüksek tutmayın. Bunu da hani size baştan söylemiş olayım. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber A02'yi yakından incelemiş olduk. Kendi düşüncelerimi anlattım. Teknik detaylardan bahsettim. Umarım bunlar sizler için faydalı ve yararlı olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna mutlaka basın ve bununla beraber daha da önemlisi arkadaşlar, bu video aracılığıyla ilk kez kanalıma geldiyseniz videonun da başında sizden rica ettiğim gibi abone olmayı mutlaka ihmal etmeyin. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Sizler için neredeyse her gün videolar paylaşmaya ve her gün bir cihaz incelemeye çalışıyorum. Bu konuda destekleriniz gerçekten çok çok önemli. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda ve yepyeni serilerde görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.